Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'in de meşhur yemeklerinden olan simit kebabı tarifi vereceğim arkadaşlar. Geçelim malzemelere. Bir çay bardağı simidimizi yoğurma kabımıza alalım. Üzerine yarım su bardağı kadar kaynamış sıcak suyumuzu ilave ederek simidimizi güzelce ıslayalım. Gaziantep'te köftelik bulgur diye bilinen aslında simit. Yani bizim orada simit olarak geçiyor arkadaşlar. Simit kebabı adını da simitten alıyor. Simidimizi ısladıktan sonra bir kapak kapatıp 15-20 dakika dinlendirdikten sonra simidimiz iyice yumuşuyor. Üzerine kıymamızı, burada yaklaşık 1 kilo kadar kıyma var arkadaşlar. Bir tane kuru soğan, bir iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, karabiber, tuz, kimyon ve köfte baharatı ekledim. Köftemizi şimdi güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bütün yemeklerimi elimle yapıyorum. Eldiven kullanmayı sevmiyorum. Elimin lezzetinin yemeğime geçmesini istiyorum. Şimdi kapatıp iki elimle güzelce yoğurup geleceğim arkadaşlar. Evet, köftemi güzelce yoğurdum. Zamanınız varsa buzdolabında 2-3 saat dinlendirin. Benim çok zamanım yoktu. Yarım saat anca dinlendirebildim. O da tam güzel tutmadı. Ama siz yaklaşık 2-3 saat köftenizi dinlendirirseniz çok güzel olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Böyle parçalar alarak şişe diziyorum. Şişte yapmak zorunda değilsiniz. Öyle şekil verip direkt tepsiye de dizebilirsiniz. Çok da önemli değil yani şiş olması. Şişe iyice yapışması lazım arkadaşlar. Köftenin kendi kendine iyi tutabilmesi için. Böyle hazırlayıp dizdim. Sonra böyle parçalara bölüp daha kolay oldu. Tekrar böyle devam ettim. Bu malzemeden tabi 4 kişi, 5 kişilik yemek çıktı. 4-5 tane köftem de arttı arkadaşlar. Hepsini yapmadım yani. Deneyince gerçekten tadını çok seveceksiniz. Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırına gönderiyorum. Ve pişti hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.